Evet, cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Bu hafta köye geldik ama başka köydeyiz. Babam çalıştığı yere geldik. Çatının tahtalarını falan çakmışlar. Buraya saç çakacağız. Şöyle ben evi de dıştan göstereyim size. Bakın şöyle bir yer. Burası bahçesi. Şu ahır gibi bir yer var orada. Onu yarı eve çevirmişler. Ev bak şurası arkadaşlar. Şurası. Şimdi çatıya çıkacağız. Evet, malzemeleri ayarlıyoruz. Versen bana. Ben çıkıyorum yukarı. Kafalığımı almadım ya. Keşke alsaydım. Şuralardan bir yerden şimdi çatıya çıkacağız. Evet, şu an çatıdayız arkadaşlar. Burayı şimdi saclarını çaka çaka gideceğiz. Bir köşeden başlayacağız. Evet, sacları yavaş yavaş çıkartıyoruz arkadaşlar. Önce sacı, ilk, ilk sacı şöyle yapacağız. Buradan kestiğimiz parçayı da şu köşeye ekleyeceğiz. Saca çok basma baba. Amcam da aşağıdan sacları bize uzatıyor. Önce buraları deliyoruz, sonra vidalayacağız.
Bırak bırak bırak.
Kablo mu gitti baba?
Ya la bu ceylanlar niye oynuyor bunlar ya?
Tamam. Evet arkadaşlar.
Gel lan buraya da.
Bu tarafın bu tarafın şeyi bak bitti. Bu tarafın şeyi bitti. Şimdi oraya vida vuracağız. Oraya vida mı vurayım baba? Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle matkabımız. İyi mi amca?
Az çek, az çek.
Tamam.
Tamam abi öyle tamam. Ne yapayım bir yandan da?
<laughs>
Video çeker.
Baba.
Böyle yapıyor yapıyor amına koyayım.
Sıkıntı bu.
Çekmiyor beni şu an. Görebiliyor musun?
Tamam ha tamam. Eğil de görürsün. Amcanı bile çekeye başladı. <laughs> Oraya vurma lan vurma. Değil.
Altı komple vuruyorum baba. Şimdi orayı çiz baba. Çiz keselim.
Ha böyle yere bırakıyorsun ya, zırla da gider o.
He, al.
Tabii. Bak şimdi aşağı.
Dur. Kes baba. Bu tarafa çıksaydın ya. Önce sırtları kes.
Baba, e, öyle çapraz yaparken ispiralin ucunu eğriltiyorsun, kırılır. Arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Tamam. Aşure tutuyor sadece. Evet arkadaşlar. Şeyin bir bölümünü, yani arka arka tarafını yaptık. Şimdi şu yan var ya, şurası. Orayı yapacağız. Sonra bu görünen kısmı yapacağız. Yavaş yavaş yapıyoruz. Buranın alanı da gayet güzel. Ferah bir yer. Şimdi çay içeceğiz. Çay yapmışlar. Kahvaltı yapacağız. Sadece şu taraftan tut. Sadece o taraftan tut. Ama kendini gör.
Tamam hadi ya.
Ver şunu az düzgün tut. Heh.
Tamam tamam ha.
Buradan kameradan beni gör.
Tamam ya. Hı.
Az şunu aşağıya. Tamam. Sen şimdi ayağa kalk, kamerayı düzgün tut.
Ya şu şuna da vursam ki. Kaymasın.
Tamam. Şimdi çabalatmadan tut baba.
Hadi hadi hadi. O zaman diğer oraya geçeyim, ben oradan çekeyim oğlum seni.
Ama kameraya bakarak. Heh.
Tamam ya, görüyorum ben seni hadi.
Heh. Biraz fazla aşağıda oldu ama.
Hoş hoş.
Evet arkadaşlar.
yirmi lira olsun, yirmi lira canını sıkma.
Devam ediyor. Sadece şu köşesi kaldı. Diğer tarafları yaptık. Amcam saç gönderiyor gene. Aşağıda. Şöyle bak sırta çıkayım. Şuralar kesilecek. Şuradaki şeyler kesilecek. İspiralimiz geliyor. Ondan sonra
Orada
ek yerlerine şey yapacağız. Gel baba. Büyük ispiralle daha kolay kesilir baba.
Konuş.
Saclar. Az az bir şey daha yukarıya. Ha, amcam aşağıda ya, adama gelir ya.
Ya bu yaptı, bu yaptı.
<laughs>
Şunu da kes, şunu da çek.
Tamam.
Şunu da alayım.
Yoruldum ya. Bak bugünkü yövmiyemi alacağım sizden ha.
Yılmaz'dan alacaksın, Yılmaz'dan yemeğe vereceğim.
Ben bilmem. İşin çoğunu ben yapıyorum bak. Vidalama işi komple bende arkadaşlar. Ustalığı ben yapıyorum. Çırak, çıraklığı babamla amcam yapıyor. Kafamdaki başlık vardı. Onu keşke alsaydım. Hem elimde tut. Hem vidayı çak zor oluyor. Saclar geliyor bir yandan. Şöyle. Aa, Yılmaz abi de geldi. Yılmaz abiye söylediniz mi? Sacları alıyor mu? Sacımız yetmeyecek herhalde. Sac alacaklar. Hadi biraz kapatayım da devam edeyim. Evet arkadaşlar. Köşelerde kesiyoruz şimdi.
Baba! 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 Onu kestikten sonra daha kesme az.
Şunu al da sık abi bunu sık.
He?
İlla babayı video al.
Onlar oraları olur. Şu şu şeylere olur. Şu tarafları olur. Baba! Az baksana. O parçalar bak şuralara da olur.
Bunlar da olur da bu- buraya da oluyor.
Az ispiralini dinlendir de.
Dinle dinle.
Az az şey yapmasın. Ne diyorsun sen? O köşeyi ben vidalayayım mı?
Bir de oraya.
He, kes, keseceğim.
Ulan ha şimdi tokat yiyeceğim ha. <laughs> Vidalayım.
Sen şey diyeceğim. Bu köpüğü ne yapacağım? Bacanın kenarlarına.
Hı hı.
Ha onun kıyılarına çık.
Bacanın üstünü
Dursun rüzgar uçacağım sanki. Benimkini uçmaya da bunu yok.
Atma la atma.
<laughs> Allah.
Niye?
Bitmez ki zaten. Götürüp de lazım evde.
Bunu hemen kullanabilecek miyim?
Bunlardır okulda.
Ha bunu kullansak olur.
Şu bacaların arasına köpük sıkıyoruz arkadaşlar.
Bu gözünü çıkarsana yukarı la. Ha öyle.
İçine içine sıksın da iyice. Üst tarafına da sık baba. Ha, içine girsin iyice. Bu köpükten daha su almaz değil mi amca? O da tamam. O köpükler şişecek.
Amına koyayım, bunu ne yapayım ben ya?
Şeyden iyi Ferhat, bu silikonlar iyi.
Almaz almaz. İçine iyice sık baba. O gerçi şişer, alta kadar iner de.
İçeri girmedi. Abi köşeden köşeden şey yapsana.
Atma atma şey.
Bunu çıkarmayın, şey yapmayın. Fıs fıs ki çıkar döker.
Buradan yıkar.
Evet, köpükleri de sıktık.
Bu aynı
Şimdi sacımız bitti. Sac almaya gittiler. Bu tarafın sacını getirecekler şimdi. Biz o köşeleri falan halledelim şimdi. Baba sen gene az dinlenerek yavaş yavaş kes. Ondan sonra o şeyleri, abi köşelerin şeylerini çakalım.
Orayı şakıp da oranın omuzunu çakalım.
Burayı çakalım. Buranın omuzunu da çakalım.
Ay şunu, şunu da keseyim.
Hadi. Evet arkadaşlar. Çatımız bitti. Şöyle gördüğünüz gibi on numara çıktı. Saat sekiz gibi falan başladık. Şu anda saat bir. Güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. Buranın girişini de şuradan yapacaklar herhalde. Bak burada da yol var. Burada da giriş var zaten. Şu bizim arabaların olduğu yerden de giriş var. Ama gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar, bir de yukarıdan gösterelim. Arkadaşlar bu evin bu şekilde maliyeti dört yüz elli bini bulmuş. Çatısı matısı, daha bak sıvası mıması yapılmamış. Bu haliyle dört yüz elli bini bulmuş. Ama güzel ev yani. Ortalama metrekaresi de yüz yirmi beş metrekare civarı. Gayet de güzel olmuş. Yeri de güzel. Ağaçların içinde. Allah güle güle kullanmayı nasip etsin inşallah. Ön tarafta balkonu falan da var. Şimdi bir de biraz da aşağıdan çekeyim. Evet, burası da alt taraftan görünüşü. Evin girişini dediğim gibi arkadaşlar şu taraftan yapacaklarmış. Burayı zaten düzlemişler. Güzel olmuş yani. Şöyle ev. Şöyle bak, şurayı düzlemişler. Burada biraz daha dozer çalışabilirdi aslında. Daha da alçaltıp aşağılarda düzleyebilirlerdi. Ama gene bu da fena değil. Şöyle. Şöyle olmuş.
Gördüğünüz gibi. Yolunu dediğim gibi buradan yapacaklar. Bu da evin avlusu olacak. Ben onların yerinde olsam girişi buradan yapardım. Olsun. Herkesin zevki ayrı. Gördüğünüz gibi çatımız da bitti. Buranın manzarası da böyle arkadaşlar. Burası da önceden köyün bakkalıymış. Şurada zaten bak yol var. Şura önü demek ki daha önceden boştu. Bura hep ot olmuş şimdi. Bura Koşaca, Kavak Koşaca köyü, Samsun. Şimdi kendi evimize geçelim. İşimiz bitti burada. Böyle balkonu var. Odanın içlerini de göstereyim hadi. Son bir kez bura balkon. Şurada hemen bir oturma odası yapmışlar. Buraya mutfak yapacaklar büyük ihtimal. Şöyle. Ondan sonra şurada bir tane odası var. Bir oda burada var. Bu oda büyük. Yani yaklaşık altı metreye üç buçuk metre falan. Şurada da bir odası var. Bu oda küçük oda. Ondan sonra şurada tuvalet banyo yapmışlar. Bir oda da burada var. Toplamda bir, iki, üç, dört tane oda var arkadaşlar. Burası mutfakla beraber. Hadi biz evimize gidelim. Evet arkadaşlar, <laughs> eve geldim. Tavuğun birisi ha buraya yumurtlamış. Buraya niye yumurtladınız lan?
Şunu şuraya koyalım. Burada da yumurta var bayağı. Burada da gülk yatıyor. Yukarıdaki gülk kalktı arkadaşlar. Biz de bu alttaki şu gülkün altına koyduk yumurtaları. Burada yumurtlayacak herhalde. Yatmamış da. İnşallah civciv çıkar ya. Bunlar çoğaltmayı çok istiyor. Şuraya da kül koydum ki bitleri, pireleri hep şey yapsın diye. Bir de arkadaşlar elli tane şey aldım. elli tane tavuk aldım. Şurayı şöyle kapatayım. elli tane tavuk aldım. Yumurta tavuğu. Daha ferik yani. Tavuk. Tam tavuk değil. Tam civciv de değil. Bunları buraya koydum gene. Bak şuradalar. Geçin bakayım. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Gördünüz mü? Sussex diye geçiyor bunlar. elli tane arkadaşlar. Şu bir tanesi hasta herhalde. Geri kalanın sağlık durumu gayet iyi. Bunlar burada büyüsünler arkadaşlar. Etrafın telini yaptığımız zaman bunları buradan alacağız. Tel yapana kadar bunlar burada. Öbürlerini de dediğim gibi o tarafa koyduk. Baksana ne güzel çiçeklendi ağaçlar ya. Bir dahaki hafta veya ondan sonraki hafta şu çimleri falan bir biçmem lazım. Çünkü bayağı çim oldu. Maşallah arkadaşlar, bir maşallah demeyi unutmayın. Çok nazar değiyor çünkü tavuklara. Burası elli tane. Ee, eğer güzel verim alırsam buraya beş yüz tane tavuk yapasım var. Çünkü etrafı komple tel yapacağım için burası iki buçuk dönüm. Burada fazla fazla beş yüz tane tavuk bakılır. Şurayı kapatalım gene. Şurada da gene civcivlerimiz vardı. Bakalım onlar ne durumda. Bismillah.
Ha, iyi. Bunların da keyfi yerinde. Bunlardan sadece bir tane ölmüş. Öbürlerinin sağlık durumları gayet iyi. Burası da sıcak. Güzel yani. Bunda keyifleri yerinde bunların. Burayı da kapatalım. Köy yerinde gördüğünüz gibi kilitler bunlar işte. <laughs> Kilit milit yok. Köy yerinin güzelliği de bu. Evet. Şu horoz dışarıda kalmış. Öbür tavuklar burada hep. İyi rüzgar var. Yani şu şeyleri, şu içeridekileri buraya salacağım ama e, buraya da böyle bir naylondan bir yer yapmak lazım. Çünkü onlar böyle dışarıya alışkın değiller. Bunlar dışarıya alıştırmak biraz uzun sürebilir. Ben eve geçeyim, biraz dinleneyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu haftalık da bu kadar. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.